Gibi.
Çocuğun o emeğine yazık olmaz.
Emeğine sağlık olsun.
Puan puan, bravo hocam.
Ay hoca da hem bağlıyor.
Fark dörde çıktı.
Lan yeme.
Yalnız kamera ister istemez gidiyor o tarafa. Neyse
Gözüm orada ya.
Abi keyfimden buradan çekmiyorum ya. Oturduğumuz yere bak.
Adrenalinli maç.
Anne zaten öyle yapıyorum. Şu an burası daha çok sarıyor.
Uzaydan çekseydin.
Aynen 54 finali Alihan Kuru, Seliman Aksoy.
Oradan belirt bari.
Söyledi galiba. Yankı Mustafa izliyormuş demiş. Biz hiç katılmıyoruz.
Abla kamerayı oraya çevirdim.
Ama
Tüm aksiyon.
Şu ikisi hariç de kimse yoktu abla ya.
Dilara kimle dövüşüyor bilmiyorum. Şu kız.
Alihan yani.
Tanımıyorum.
Ya Kaan bence iyi bir çocuk değil ya. Muhammed yeniyordu onu yanlışlıkla. Round aldı.
Yanlışlıkla.
Bir roundu da 5-4 kaybetti.
Muhammed ondan kaç yaş büyük?
Ya fark ediyor mu?
Eder tabii.
Ya yok. Muhammed'in gücü mü var ya?
Karşısındakinin de gücü yok.
Annesini görünce gülüyor.
Biz seni seviyoruz, biz buradayız. Boş ver anneni, biz varız.
Kimi kimse ne oluyor?
Niye gidiyor?
Lara annesi gidiyor. Annesine bakıyor.
Annesi tanımadı hocam mı?
Düşünsene hakemler burada
Sevemiyor.
Oha.
Dilara ablalar maç yapıyor. Hakemler orada öbür maçı izliyor.
Çok konuşma
Sanırsam Alihan roundu alacak.
Ali burada olmaz. Hadi Ayhan Hoca duyacak şimdi, kızacak diyorum buna.
Burada olmaz, burada bırakılır.
Ya sen burada olmaz.
Ayhan Hoca da oraya.
Bir de senin sesin çok irtiba şey yapıyor böyle. Dönüp sus diyesim geliyor sana ya. Öyle bir bağırıyor ki anne.
Annen o.
22-13 oldu.
Ya senin yüzünden maçı kaçırdım.
Bir şey yapmadı, sadece paldın kat.
He tamam.
Alihan aldı.
22 oldu.
Uçurdu. Bu daha kalkmaz bu gidişle.
Son rounda salacak gibi geliyor ama diğeri de şey kalmadı.
Bırakmıyor.
Gücü kalmadı çocuğun.
Evet.
Sabahtan beri 3 round oynayıp duruyor.
Ondan.
Yormuyor kendini.
Üçüncü rounda oynayacaklar.
Ya kanka boş ver. Döv böyle bitsin.
İbrahim çok konuşma lütfen, rica edeceğim.
Oh yaşlandım yemin ederim.
1-1 oldu.
Otur artık ya.
Onlar
Oturasın mı? O zaman hareket edip durma
Oturunca göremiyor ki çocuk.
Başlatmıyorlar zaten o yüzden.
Sandalyeyle oynama o zaman.
Yemin ediyorum hakemler de orayı izliyor zaten.
Zaten.
Evet hepsi orayı izliyor. Sonra dönüp hepsi burayı izleyecek.
Hocam şimdi buraya da basın.
Burası durgun. Burada bir şey yok. Siz burayı izleyin.
Orayı boş ver.
İbrahim Ethem, ellerini çek şuradan, hareket etme. Kamera zaten sallanıyor.
Bir miktar elim titriyor olabilir acıktığım için.
Daha fazla sallama.
Böyle yaparlar.
Beğendikleri için
15 kişi de izliyor ha.
Ne?
Valla bekliyorlar.
Abone yok mu ya?
Ama seyredebilecek
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yorum yapmayı unutmayın.
Nehir'le
Sağ bir tanesi yazıyordu.
Bir puanla var. Hatta salonun olsun iddiaya girmiş ya cebine.
O insandır.
Nehir bir yandan, Ensar bir yandan,
Nasıl olmuş ya?
Kim ya?
Ensar bir yandan,
Bu iki etti. Bu ikidir geliyor.
Kim kimsiniz bir el sallayın. Ne abonesi lan? Lan ne lan?
Hayırdır oğlum?
Kim kimiz miyiz? Ay Alaga. Kameraya el sallayın. Salondakiler zaten.
Kim soruyor bizi?
Abdullah Bey.
İnan. Sir İnan.
Niye gizledin? Bu arada bugün kanalımıza 3 kişi abone oldu.
Lan dedi ya. 86 bin saniye süreyle engellendi. <laughs> İddialı Abdullah abi.
Aa, bıraktı maçı.
Bence de saldı bu arada, sattı.
Bitirdiler. Martı'yla bitirdiler.
Yalnız 20 kişi oldu ha.
Ben seyrettim.
Rating var.
Bence <laughs> kanalı büyütebiliriz bakın.
Abla kulağım açıldı mı?
Herkesinkini yapacağım.
Bir tripoda bakar arkadaşlar, bir tripoda.
Şey grup açmışlar ya, oraya atacağım linki, herkes izlesin.
Ha, Ümitlere. Aa, vurdu. Ama kafaya yedi mi?
Kadrajdan çık.
Gel artık ya. <laughs> Nur Hoca diyor ki gel artık ya.
Gel artık. Hakemler bezdi.
Bu arada o iki silinmezdi. Ondan 10 pozisyon önce aldı çocuk 2'yi.
Ya muhtemelen onun da şeydir, ilk senesidir.
Bak bu çocuğa gerçekten
Ama ne olur biliyor musun? Bu seçimden gelen
Oğlum zaten bıraktı çocuk maçı.
Hayır, çünkü çocuk iyi bir çocuk.
Güvenlikler de gitmiş orada durmuş yani. Orada takılmış.
Çocuk sonunda çektiği çilenin sonucunu aldı yani.
Güvenlikler yukarı.
Ama hala kamçamıyor.
Bir şekilde hala puan verebiliyor. Büyük emek.
Abla bu ne? Maç.
Beğenmedim.
Arkadaşlar Latife yoktu. Abi vardı da Dilara'yı görünce kaçtı.
Ne yatıyor?
<laughs> Dilara Latife ablayı fark edince Latife abla dışarı çıktı.
En son Soğuk ter dökmeye başladı.
Buralarda bir yerdeydi ama gitti sonra.
Yukarıda. Hocam bitir bence ya.
Evet, bitti.
He?
Oğlum çocuk artık birinci olsun diye. Garip.
Zaten kaçıncı oldu?
Ya lütfen ya. Ben istiyorum şahsen.
3 round yapmadığı maç yok.
Aa, yedi.
Aha.
Güzel vurdu.
Çok bir şey ifade etmiyor.
Ama düştü.
Kamçamda eğlenecek zaten.
Dördüncü kamçam. Dört oldu bence.
Vallahi buradan onu görebilen varsa keskin nişancılığa başvursun.
Bak dört oldu.
Bıraktılar zaten.
Son kamcam kaldı yani.
Bırakın maçı.
Mavinin de iki kamçam var.
El çekin bırakın.
Pardon.
Ya da Ali gibi havada paldın saydırmaya başlayacak.
Kırmızının 2, mavinin 4 kamçam.
Canım sıkılmıştı. Açık verebilirim.
Herkes bu maçı izliyor zaten.
Bitti, öldü çocuk.
Ayhan Hoca dahil.
Ayhan Tanrıverdi dahil.
Yok.
Hadi.
Bitirin artık.
Bayılacaklar birazdan.
Bitirtti zaten.
Yalnız hep aynı yere yatıyor, fark ediyor musun?
Attı kendini yere ki bitsin diye.
Ne oldu? Daha canı kalmadı çocuğun. Bitti yani. Ya
Diğeri ne yapsın? Sabahtan beri 3 round maç yapıyor. Hepsini de geriden çeviriyor. 20 puan geride başlıyor çocuk.
Siryan Rave. Yemin ediyorum aynı adam.
Evet, şimdi Dilara'nın maçı.
Bekliyor, bekliyor. Tam round bitecek, burgun pounding atıyor. Ve bir şekilde kazanıyor yani. Avrupa şampiyonu oldu adam.
Evet, final.
Latife abla görüşüme girdi. Bir şey diyeceğim. Canlı yayın açsın o zaman bunlar madem bunlar şey.
Hocam. Zübeyde hocam.
Hayır hocam, normal açıyorlar.
Hayır, Nisa açtı.
Ben çekiyorum.
Zübeyde hocam.
Hocam sabahtan beri burada spikerlik yapıyorum. Onlar Dilara'nın telefonundan çekiyor video.
Şey diyeceğim. Onlar aslında senin elindekini alsa yakından çekse.
Ben spikerlik yapmayı sevdim ya.
Onlar bir daha Bence de eğlenceli bu arada.
O da kendi yorumlarını da katınca.
Maç spiker oluyor ya, spor spikerleri.
Evet ya, şeydeki hiç bilmiyor. Ben yaparım onun yerine.
TRT Spor'dakiler beceremiyor ya.
Beceremiyor. Kağıttan okuyor.
Bizi koysunlar oraya.
Açık, her şeyi duyuyorlar.
Duyuyorlar.
Çok duyuyorlar ama.
Naklen yayın.
Şey, temiz açık yayın.
Semra Patlar'ı ara sen.
Globale şey yapacağız bunu kanalı. Siz ne diyorsunuz? Ben bugün spikerlik yaptım. 3 yeni abone geldi kanala.
Ya.
Kim geldi?
Bilmiyorum ya. Onlar yazmıyor da. Hocam birileri giriyor. Bu ne diyor? Diyorum tekvando maçı diyorum. Videoda kalıp izliyor. Linki nereden buluyor onu da bilmiyorum ama.
Sürt sürt ayağını sürt. İkisi çıkmadı, niye olaydı?
Ne oluyor?
Abo.
Sevkatları değişecekler.
Zübeyde hocam.
Ne oldu, ne oldu? Konuş artık.
Sürü desteklemeye buraya geliyor.
Sorun yok, biz de aşağı ineriz.
Onlar şey mi?
Yavrucuğum geliyorlar.
Adamlar Samsun diye bağırıyor karşıda anne.
Tamam, Selim Han'ın kulübü Ankara. Onlar geliyor. Onlar değil, öbürleri geliyor.
Bastıramaz mıyız?
Maçta dövdükten sonra istediği kadar bağırabilirler.
Ay, bir şey diyecektim ama uzakta kaldım.
Başka maç mı?
Körpe'nin maçı var. Körpe'nin.
Evet.
Körpe'nin finali var.
Ha, onlar ona geliyor.
Eren'i bir.
Kim ne yapıyor?
Eren'i bir
Ben orada da körpeyi tutuyorum.
Ben her zaman körpeyi tutuyorum.
Buraya giremezler zaten.
Aman bizim maçımıza bulaşma.
Aman bizim maçımıza ulaşmasın. Bak görüyor musun İbrahim'i?
Oğlum biz sayıyla
İbrahim her zaman sonuç odaklı. İbrahim'i seviyorum.
Bak maça geldiler.
Süreçte asla yok. Ayhan Tanrıverdi. <laughs> Abdullah abi bir şey yazmış.
Gerçekten akşamın bu saatinde sistemler,
Spiker Hayri Nisa ve yardımcısı Ali için izleyenler lütfen kalp atsın ve kalp geliyor.
<laughs> Kalp yağıyor bir de.
<laughs>
Arkadaşlar teşekkürler, sizi seviyoruz. Desteğinizi hissettik.
Aynen. Burada ne kadar 3-5 kişi olsak da.
Bluetooth'lu destek.
Bazen eskiler iyiydi.
Bunlar öyle diyor.
Yeniler değil.
Ne?
Ha, iyiymiş.
Ne oluyor?
Ben olayı başka yere saptırdım.
Anlayan anladı.
17 kişi izliyor.
Çok kaçırdım anne, ne oluyor? Korkuyorum.
Mümkün değil, yetişemezsiniz.
Anlamadığım her şeyden korkarım. Kime tutayım?
Sen de yetişemezsin.
Şey Murat abiyle Yasin Hoca'ymış da tanıyamadım bir.
Mümkün değil.
Ha. Murat abi demin bir atıldı, bir daha girmiş. <laughs> Şansını zorluyor.
İşte ben de demin onu söyleyecektim. Sana söyleyemedim.
İşte o yüzden daha demin çıkarttılar onu, bir daha girmiş.
Evet. Evet. Evet.
Hocam. Size niye söylemiyorsunuz ya?
Boşuna bakmayın hocam.
Peki hocam.
Biz Havva ablayla bunu gözümüze kestirmiştik ama sonra dedik ki bak evliymiş, vazgeçtik yani.
İbrahim yapma artık.
Kim evliymiş kız?
Rica ediyorum.
Sen sus. Sen her şeye karışma.
Peki.
Başladı. Başlıyor.
Kime?
Maç mı?
Hadi bakalım.
Hayır ya.
Tamam gördüm.
Ya Rabbi şükür.
Hadi Dilara.
Abo sakin.
Kanka boşa attın ama sen bilirsin.
Kötü düştü.
Hadi benim kızım. Hadi inşallah.
Hadi Dilara.
Dikkat dikkat. Çek kafanı.
Haydi Dilara.
Çok da aramıyor.
Yapma, çek şu kafanı ya.
Biz kırmızıyız.
Önemli değil.
Yok. Siyah maviye bakıyoruz
Onlardan şey çıkmadı ha. Yok yok ama kırmızıyız. Hadi kızım. Hadi Diloş.
Bir saat burada oturunca.
Skor 0-0. Bar bizde.
Kritik de tabii.
Hadi Dilara.
Ya şunu düşmüşken vursana.
Hadi kızım.
Ha.
Hocam ya göğsüne atıyor.
Basmayın basmayın. Yok o yumruk yumruk.
Zaten ben
Bravo!
Bravo. Helal size.
Yo. Bir tanesi yumruğa
Olsun, kalsın kamcam yine de.
Kaydı herhalde.
bastı da. Olabilir. Dirseğe gelmiştir belki.
Devamı şöyle.
Ben de vurmuştum bir tane Dilara'yı. Ama benim dirseğim gelmemişti.
Çaktırmadan.
Antrenmandan alışık.
Şöyle.
Canlı yayındasın.
Bazen şöyle.
Anne zaten yukarıda hepsi vardı.
Boğaza doğru çıtırdan.
Canlı yayında spikerler böyle net konuşuyor.
Yani bizim kulüp var sadece zaten. Aktif olarak Osman abi yorum yapıyor.
Şey. Sıkı takipçimiz.
Kim?
Osman abi.
Hediyeleşmeden çekmiş.
Osman abi bir gül yollar mısın? Osman abi bir gül yollar mısın?
<laughs> Abi şurada bir yerden paralı bir şey olacak.
Hani donate.
Teşekkürlerini sunuyor.
İzleyici sayımız düştü.
Kaça düştük? 15.
Ben demiştim 54'lerin finali iyi reyting yapacak diye. Bak gördünüz mü?
Bak burada itiraz var. Sen şuraya çek şimdi. Eren'le şey körpeyle şey izlenir.
Kim? Yine Samsunlu.
Fark ediyor mu? Körpe var yeter be.
Körpeyle kim yapıyor?
Alıyor.
Göremiyoruz.
Samsunlu biri.
Evet.
Orhan mı yazıyor? Turan mı yazıyor?
Oman mı yazıyor?
Ben ton ton okuyorum.
Bence orada Tosun yazıyor. Siz ikiniz de okuyamadınız. Sanki öyle bir vibe aldım.
Altı üstü bir yumruğa bakacaklar ya.
Bakıyorum da bakacak bir şey yok. Heh, başlatacak seyredeceğiz.
Haval bir yumruğa bakmak bu kadar sürmemeli ya.
Şimdi maçın başında kart giderse var ya çok iyi olur.
İyi mi?
Daha yani birinci saniye mi ikinci saniye mi?
Bizim kart değil.
Bizim değil, bizim değil. Öbür.
Ama şey bir tane hakem şeye bastı. Yumruk bastı.
Biri bastı evet.
Ama bunların neye bastığı da belli olmuyor ki.
Ama bazen hakemler arkada kalınca yumrukları tam net görmüyor.
Yok şuna basan var aramızda. Sese ezbere basıyorlar.
O şimdi daha net gördüğümüz için olabilir de bilmiyorum, ben de görmedim.
Hocam kafaya vurmuştur ya.
Bir sağ tarafı izleyenlere bak, bir de burayı izleyenlere.
Ben Dilara olsam yalandan baktım kamcam böyle hemen böyle ağzımı tutar.
Sen yaparsın öyle şeyler.
Arkadaki hakemler bile burayı izliyor.
Yapacaksın tabii ya.
Kimseyi beklemiyor. Öylesine seyrediyor.
Çağrı kime gidiyor ya?
Ne?
Annesine gelip gelmediğini <laughs>
Çağrı kime gidiyor?
Maç izliyor işte.
Ama dirseği de havada.
Şey yendi ya.
Eren yenildi ha. Körpe izliyordur.
Aa, dirsek gelmiş galiba.
Ha, çam.
Değil mi?
Galiba devam ettirip dirseğe vuruyor evet.
Şöyle yaptı. Dirseğe şurası geliyor galiba.
Aa.
Şurası geliyor.
Bravo!
Böyle yapar. Şurayı
Bravo hakem.
Dirsek.
İyidir iyi.
Sus ya. Bravo hakem ne?
Hı.
Sen de mi oğlum?
Hadi Dilara.
Tamam ben sustum.
Hadi Dilara.
Hadi Dilara. Hadi yavrum.
Sağlam bas, sağlam bas. Yapma.
Tamam bak. Vur.
Çıkart!
At at.
Çıkart! Bravo!
Güzel.
Ne o kadar öne çekiyorsun onu?
İbrahim elinin birini ablana ver alkışlamak için kullanacak.
Net.
Aferin.
Evet.
Aferin.
Çevirme çevirme.
Aferin.
At.
Aferin bir daha.
Kız iyi döndü ya orada.
Aha.
Diz çekiyor Allah Allah.
Göz.
4 saniye havada tuttu.
Evet devam.
Bravo!
Daha net.
Çok güzel.
Sağlam bas sağlam.
Ne değişik tekme.
Son 10 Dilara.
Bırakma.
Relax, sakin.
İbo kritik tepki verdi.
Lütfen sus. Lütfen.
Tamam, 0.90 zaten koşsun. Küsme lan.
Gitme de sus.
Küsme İbo.
Alkış da lazım.
Ya. Ha, bizde tamam. Olsun.
Ne anlatıyor senin hoca?
Artı 3 takipçi aldım.
Skor 1-0, ilk roundu biz aldık. 5-1.
Hocamız ne yapıyor?
Abi bu yüzden sevmiyorum 54'ü. Mevlana gibi dönüyorlar.
54 değil onlar. Onlar 54 değil.
Şey, Eren'in devamı 74.
Acaba?
Biraz kiloları bireyler üzerinden belirliyoruz.
Eren'in sikleti.
Kaç?
74.
74.
Eren'i ya.
Ne Eren'i? Eren Özdemir'i söylüyorlar.
Ha, ben de sandım salondaki Eren.
Hocam. O da çıkar zaten yakında. Başlıyor.
Dönelim bizim kızımız bu maçı.
Hadi Dilara.
Hadi kızım benim. Hadi Allah
74 ona 1.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Latife yok.
Latife abla maç başlayınca kaçıyor.
Totem mi yapıyor acaba?
Dua okuyor şu anda. Salon tavaf yapıyor dışarıda.
Bir daha, bir daha.
Aa, hocam diz çekiyor ya.
Daha takıp ne yapacak acaba?
Tutuyor.
Kamcam, kamcam.
Tuttu ya.
Niye habire çıkarıyorsun? O
Hocam niye kamçan verdin?
Bıraktığın yerden başlat.
Uma gibi bir şeye verdi ama.
Hadi Dilara.
Allah'tan kartı yok.
Hadi Dilara.
Hadi kızım.
Lanet. Lanet. Evet.
Bravo! Bravo!
Bir daha, bir daha. Bir daha.
Bu kadar ses benden çıkmıyor. Dilara nasıl çıkıyor ya?
Bir tane daha vur bitsin.
Evet.
Biriktirip biriktirip bağırıyor.
Bir daha.
Hadi.
Çek vur, çek vur.
Sürüyor kızım.
Ya hocam Bravo daha ya.
Bravo.
Ne?
Neye kamçan verdin?
Ya yapma be hocam.
3 değil ki, 2 puandı.
Yok abla kafaya vurdu.
Kafayı vurmadı.
Kafaya vurdu.
Anne, nereden çıktı da?
Enseden kafaya vurdu.
Zaten 8 değil mi? Şey 9 değil mi?
11 olmuş.
8.
Evet. Biz çekmeden de vururuz abi. Biz çekmeden de vururuz.
Yerdeyken tekme atıyor ya.
Tamam çıktı.
Hocam.
İki kere verecek, bitti zaten. Bitti zaten.
Bitti mi?
13 oldu.
Hayır, finalde PTG yok ki.
Hocam verme.
Ha.
Kartı verme.
PTG olmuyor. Devam edecekler.
Skor 13'e 1.
4 kamcam oldu. Bir tane kaldı.
Hadi. Şeyleri itiraz edip ben bile bilemiyorum.
Ne?
Taktik molası istedi galiba.
Kafaya vurmuş. Yani çıktı.
Puan çıktı. Büyük ihtimal taktik vermek için durdurdu. Ama izliyor. Yok o zaman vardır bir bildiği.
Biz kaçırdık demek ki.
Eli falan mı yere temas etti?
Hayır hayır, kafayı istedi.
Üç istedi.
3 istedi.
Bir hali geldi. Kafa gidiyor.
Tamam.
Biri çıktı, ikinci istiyor herhalde.
Yakaladı mı bir daha?
Bizim çantalar hala aşağıda ya.
Bir tek bizim çantalar kaldı herhalde.
Umarım kaldı.
Umarım kalmıştır. Raketler de orada.
Hocam zoom yapalım.
13'e 1 işte. Arada ekran yok şu an zaten. Ya. Yeni skor yok.
Son 40 saniye.
Silivri spiker.
Bir daha mı? Ha, bir daha mı? Çekti bir daha mı?
Vuruyor, daha ne kadar vursun?
Rakip kız kafası
Biri zaten çıktı. İkinciye bakıyorlar var mı ya.
Çıkmış.
Bravo!
Büyük adam mesela.
Haydi Dilara. Bir üç daha verecek.
Dilara 50'ye tamamlasana.
Sen bunu yaptın, alıştın.
Haydi Dilara.
Hadi Dilara.
Ya, amcam oyna bitir. Yapma yapma, ayakta dur, sağlam dur.
Kayma.
Haydi Dilara.
Evet. Evet.
Düşürmeye Atmayı oyna.
18'e 1. Bravo!
Ya hocam tutuyor da.
Hocam daha ne yapacak ya?
Siz daha ne oturuyorsunuz? Aldı Abdül madalyayı. Kalkın kürsüye doğru, daha niye oturuyorsunuz? Aldı Dilara maçı.
İnşallah.
Hadi.
Ne diyor?
10 saniye kalsın da.
Nasıl çıkmadı ya?
Nasıl çıkmadı o?
Çıktı 24 oldu.
Yok yok, çıkmadı sonuncusu.
Aa,
Çıkmadı da.
Nasıl çıkmıyor ya?
ağzının ortasında sensör yok ya, çıkmıyor işte.
Keşke şöyle burnun üstüne doğru bir tane.
Sensörlü poşet.
Ben bu kızı hiç sevmiyorum zaten, mavi olanı.
Kendisine karşı bir husumetim var.
İnsan şunu seyreder ya. Bitti artık daha yani. Nerede o?
Totem totem.
Ya ne totemi ya.
İzliyordur o.
Vallahi işe yaradı bir şekilde yani. Beğenin beğenmeyin.
Ne oldu kartı? Hadi Duygu.
Harbiden kart niye gitti?
Niye gitti?
Güzelim 3 puanım ya.
Çok da önemli değil.
Hani nasılsa kazanıyor diye bakmadılar herhalde
Hadi 12 şey.
Bir daha durdurmasınlar diye herhalde.
pozisyonu.
Zaten bir cezası azıcık maç mı? Niye verdim hocam kartı?
Ceza.
Zaten bir cezası var.
Hocam bugün herkes elindeki karttan kurtulmaya çalışıyor.
Elindeki karttan kurtulma şeyi var bugün hocam.
Erdal Hoca 5 kere red yedi, hala kartı geri veriyorlar.
Kartı reddediyor, inatla ediyor.
Birinci oldu. Bravo. Kalkın gidelim.
Taraftar mutlu.
Yerimizden.